Efendim Gamze? Ne? Ne diyorsun sen? Hii! Rüzgar Bey hastanede. Haluk dövdü. Hadi canım. Ay ta tamam tamam ben hemen ben hemen toplanıp çıkıyorum. Tamam canım tamam gidiyorum ben. Hadi sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Ah Rüzgar Bey.
Meltem Hanım.
Çok geçmiş olsun. İyi misiniz?
Pek iyi sayılmam Meltem Hanım.
Yani hakikaten de çok özür dilerim. Ben anlayamıyorum yani Haluk adına da özür dilerim. Hani agresiftir, böyle hareketleri vardır ama yani bunu niye yaptı ben hiç anlamadım. Herhalde bir yanlış anlaşma oldu.
Siz hiç canınızı sıkmayın. Sizin hiçbir suçunuz yok ki. İşle ilgili bir anlaşmazlık yaşadık. Bu antreponun boyutlarıyla alakalı konuşuyorduk. Sonra bir baktım üstüme yürüyor.
Yani çok üzgünüm. Çok geçmiş olsun. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Ne zaman taburcu olacakmışsınız?
Vallahi bir ağrı kesici yaptılar. Herhalde bir iki saate çıkarım.
Tamam. Yani hakikaten olanlara inanamıyorum. Çok üzgünüm.
Ya Haluk Bey sizin kocanız olduğu için dua etsin. Vallahi polise şikayet edecektim. Hastane raporum da var. Ama geçiştirdim bir şekilde. Sizin üzülmenizi istemiyorum ben.
Ay, çok incesiniz. Çok teşekkür ederim. Yani sağ olun ama siz hiç merak etmeyin. Ben hemen Haluk'la konuşacağım. En kısa zamanda sizden özür dileyecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ben müsaadenizi isteyeyim. Çok geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba. Tanışıyor muyuz?
Siz beni tanımıyorsunuz Rüzgar Bey ama ben sizi tanıyorum.
Öyle mi? Nereden?
Ben Meltem'in en yakın arkadaşıyım.
Gerçekten mi?
Meltem'den çok duydum adınızı, sizden hep bahseder.
Aa, ciddi misiniz?
Evet. Ee, bu can sıkıcı olayı anlattı bana. Ben de hem geçmiş olsun diyeyim, hem de sizinle büyük bir sırrımı paylaşayım istedim. Ama asla kimseye söylemeyeceksiniz.
Ee, teşekkür ederim. Ne sırrı?
Rüzgar Bey, bunu bilmeye hakkınız var diye düşündüm. Sizden daha fazla saklamak istemedim. Meltem sizden çok hoşlanıyor.
Emin misiniz?
Evet, ama söyleyemiyor.
Ya ben de arkadaşımın bu durumuna çok üzülüyorum. Hatta benden önce sizi görmeye geldi değil mi?
Evet geldi.
Ve yine hiçbir şey söyleyemedi.
Yani pek bir şey demedi. Sağ olsun geçmiş olsuna geldiğini söyledi.
Yani <laughs> duyar duymaz ne kadar endişelendi. Ya evden bir çıkışı var, görmeniz lazım. Çok hoşlanıyor. Ama işte teknik olarak eli kolu bağlı. Yani tabii boşanamadığı için söyleyemiyor size duygularını.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.